Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz emniyette olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren Theta Healing yöntemiyle his yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, buna bakalım. Yıldırımın ruhu olarak geliyor. En zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisi dedi. Bugünün enerjisinde biraz sıkıntılı bir süreçte diyebiliriz aklınızdaki kişi. Evrensel enerji kartı da bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar birliğe ihtiyaç duymak dedi. Şu an birinin sevgisine, onu düşünüyor olmasına, bu tür duyguları hissetmeye çok ihtiyacı olduğu bir günde diyebiliriz. Kendini yalnız hisseden enerjilerde biraz sorgulama enerjisi aktif olarak geliyor. Bu zamana kadar çok böyle ön yargılı davrandıysa, net tavırları olduysa bunlarla yüzleştiği bir gün içerisinde diyebiliriz. Kılıç kralı olarak geliyor. Yaptığı yanlışların farkına varma döneminde olduğunu, farkına vardığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Burada genel olarak gün içerisinde kendiyle yüzleştiği, kendini sorguladığı bir durumun içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Bu zamana kadar çok net olduğu bazı konular varsa bu konularda biraz yanıldığını düşündüğü bir durum olabilir onun için. Çok böyle ön yargılı davrandığı, net tavırlarla konuştuğu bazı şeyler varsa birazcık onlarla yüzleştiği ve bu şekilde yargılama enerjisinde olmaması gerektiğini fark ettiği bir gün. Biraz sıkıntılı onun için, biraz zorlayıcı bir gün diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugünün enerjisinde neler yaşıyor? Değnek dokuzlusu geliyor. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir dedi. Değnek dokuzlusu yorgun enerjilerden bahseder bize. Ciddi bir yorgunluk enerjisi var. Korku var. Biraz böyle kendini çektiği, yalnızlığa doğru kendini dinlemek istediği bir süreçte diyebiliriz.
Burada ama çok fazla yükün altına girmiş olan bir aklınızdaki kişi var. Birçok kişinin yükünü almış olabilir. Birçok kişiye çok fazla destek olmuş enerjilerde olabilir bu zamana kadar. Artık belki de kendi hayatıyla ilgili çok fazla ilgilenme gibi bir durumunun olmadığı, başkalarına yetmeye çalışmaktan kendini unutan biri olabilir aklınızdaki kişi. Ama bugünün enerjisinde artık böyle olmaması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var ve kendinden büyük birinden artık yardım alması gerektiğini, sadece tüm yükü kendi üzerine almaması gerektiğinin farkına varan bir enerji de bugünün enerjisinde. Neden böyle hissediyor, neden böyle oldu dediğimizde de yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Belki bir taşınma isteği olabilir. Belki bir yolculuğa çıkmak olabilir. Yeni bir düzen kurma isteği içerisinde. İş hayatında da problemler olabilir. İş ve aşk hayatındaki uyuşmazlıklar, sıkıntılar onu zorluyor diyebiliriz. Yakın geçmişte zorlamış. Özellikle değnek ikilisi. Yapmak istediği şeyler var. Eyleme geçmek istediği durumlar var ama zihni ve kalbi arasında gidip gelen enerjilerdi ve bilinçaltı onun güvenli olanda kalmasını, yeni bir başlangıç yapmaması üzerine onu zorluyor diyebilirim. Ama buna rağmen istekleri için, başka kazanımlar elde etmek için onu iki taraftan da zorlayan enerjiler var diyebiliriz. Bu durum ona neler getirebilir dediğimizde birazcık yalnızlık enerjisinin aktif olduğu bir süreçte, şu an enerjisinde de öyle ama yakın gelecekte de böyle olacak bir süre daha. Ve artık burada öyle bir şeye gelecek ki dinarların altılısıyla beraber artık bazı şeylerin farkına vardığı, anlamaya başladığı ve nasıl söyleyeyim, sık boğaz etmeden ama yani bir anda kendini tamam işte işini bırak, şunu yap, bunu yap gibi değil ama tamam burada mutlu değilsem artık mutlu olabileceğim alanlarla ilgili neler yapabilirim? Bu zamana kadar çabalamadıysa artık çabalamaya başladığı bir enerji içerisine gelecek. Bu çok güzel bir şey. Burada çok ciddi bir değişim dönüşüm enerjisi var aklınızdaki kişide. Tabii bunu devam ettirebilir mi? Bunu zaman gösterecek ama burada genele baktığımızda bir şeyleri değiştirmek zorunda olduğunu, çünkü artık bu alanın onu üzmekten, mutsuz etmekten başka bir şeye yaramadığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Bu durum size nasıl yansır? Buna bakalım. Aklınızdaki kişinin bu enerjileri size nasıl yansıyacak?
9 kalp geldi. Koruma ve tatmin, uyumdan bahseder bize. Bu zamana kadar çok böyle öfkeli olabilir, çok fazla uyum içerisinde olamamış olabilirsiniz sıkıntılarından dolayı. Ama artık daha uyumlu bir enerjiye doğru geçecek. Yeni başlangıçlar için kalbini açtığı bir süreç olacak aklınızdaki kişinin. Yeni başlangıç kartı da geldi. Ve burada hayat ağacıyla beraber daha böyle yaratıcı, daha böyle sihirli, mutlu bir sürece doğru onunla beraber geçebileceksiniz. Burada sorun her neyse aklınızdaki kişinin yaşadığı, yani sorun derken üstüne aldığı hangi yükler varsa, belki farkındasınız, belki değilsiniz, belki söylüyor, belki söylemiyor. Bu yükler her neyse bunları ortadan kaldıracak. Buradaki yük şu da olabilir: eyleme geçememek. İstekleri vardır. Elde etmek istediği bir hayat vardır, yeni bir başlangıç, işte evlenmek istiyordur, yuva kurmak istiyordur ya da bazı şeylerin bitmesi, birilerinin hayatından çıkması gerekiyordur ama yapamıyordur, çıkartamıyordur. Bu tür alanlarda, yani sorun her neyse bu alanları şifalandırmaya başlayacak. Şimdi bugün siz neler yaşayabilirsiniz buna bakalım. Güzel geldi. Aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji dedi. Adanın ruhu olarak geliyorsunuz. Yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi. Tek başına zaman geçirdiğin bir dönem. Fakat deniz senin varlığından haberdar. Yalnız olabilirsiniz. Dediğimiz gibi aklınızdaki kişinin yalnızlık durumu olduğu için iki taraf böyle iletişimde olmayabilir ama iki taraf da birbirinden haberdar diyebilirim. En azından kalpte bunu çok rahat bir şekilde hisseden enerjilerdesiniz. Daha çok böyle özgürlük, yeni başlangıçlar yapılması gerektiğini düşünen ve bu başlangıçlarda açıkçası siz çok böyle hani dünden hazır derler ya, o enerjilerde olduğunuzu söyleyebilirim. Güzel geldi. Burada hayatınızla ilgili farklı başlangıçlara da adım atacak olabilirsiniz. Yeni bir iş, yeni bir hayat, herhangi bir şey. Bununla ilgili de böyle bir enerjinizin arttığı ve kendinize güveninizin oluştuğu bir süreç olacak bugünün enerjisinde. Ayrıntılı olarak bakarsak neler yaşayabilirsiniz dediğimizde, dinarların yedilisi, uzun zamandır beklediğiniz, çok emek verdiğiniz ama karşılığını alamadığınız bazı durumlarla ilgili bir değerlendirme aşaması olabilir bugün sizin için. Burada biraz melankolik enerjilere geçecek olabilirsiniz. Bir süredir böyle hayal kırıklığıyla, böyle üzüntülü enerjilerde olabilirsiniz ama bu süreçte sezgilerinizin arttığı bir süreç sizi bekliyor ve bugün de bunu çok net hissedebilirsiniz. Artık Bazen hani deriz ya bu olmaz, imkansız. Bu tarz bir durumun içerisine yakın geçmişte girdiyseniz eğer buradan çıktığınız bir süreç olacak. Artık dualarla, isteklerle her şeyi elde edebileceğinizin farkına vardığınız bir gün olacak. Bugün enerjisine çok güzel geldi. Şimdi neden bu enerjilerdesiniz? Yakın geçmişte ne oldu dediğimizde bazı sırlar ortaya çıkmış olabilir ve bu sırlar sizden saklanan ya da söylenmeyen bazı şeyler canınızı acıtmış olabilir. Bir aşk acısı yaşamış olabilirsiniz ya da gerçekten böyle sezgisel olarak ya tamam gerçekten güzel bir şeyin içindeyim dediğiniz noktada bir anda bir şeyler ters gitmiş olabilir. Üzülmüş, aşk acısına düştüğünüz, canınızın yandığı, birilerinin arkasını dönüp gittiği ve sizin de bekleme enerjisine geçtiğiniz bir durum yaşanmış olabilir. Burası biraz şey geldi. Biraz karanlık bir enerjiye doğru geçip yalnızlığa doğru siz de sanki kendinizi çekmişsiniz. Ve burada sanki etrafınız da sizi yalnız bırakmış diyebilirim. Ya da etrafınız bırakmadıysa bile siz kendinizi de onlardan soyutlayarak birazcık yalnızlık, yani dibine kadar <laughs> yalnızlığı çekmiş olabilirsiniz. Kalabalıklar içinde olan bir yalnızlık ama. Bu durum size neler getirebilir buna bakalım. Değnek onlusu, derin üzüntü, yalnızlık hissinden bahseder. Şimdi aklınızdaki kişi bir şeyleri düzeltmeye çalışsa da bu süreç uzadıkça sizin canınızın acısı devam ediyor olabilir, daha da artacak olabilir. Doğru kararlar almak istediğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız ve burada birazcık da şöyle bir durum var. Farklı kişilerden ilgi alaka görecek olabilirsiniz. Dikkat çekeceğiniz bir süreç gelecek yakın gelecekte. Burada beğenildiğiniz, ilgi gördüğünüz bir süreç sizi bekliyor. Burada farklı bir partner olabilir. Yani partner demeyeyim ama farklı biri olabilir. Sizinle güzel şeyler paylaşmak isteyen, öyle söyleyelim. Ama burada sanki bu durum sizin üzerinizde birazcık böyle üzüntü yaratacak. Yani şöyle bazen olur ya, birçok kişi size ilgi gösterir ama siz kendi kalbinizdeki kişinin ilgisini görmek istersiniz ya bilmek istersiniz. Burada sanki öyle bir sitem olacak diyebilirim. Bu durumlar yakın gelecekte neye evrilir, neye dönüşür? Çünkü burada birazcık tam böyle melankolik enerjilerden kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz ama süreç uzadıkça bu sizi birazcık zorluyor diyebilirim.
Bu durumlar neler getirebilir? Çok güzel geldi. Su kartı geldi. Duygusal temizlikten, şifadan, arınmadan bahseder bize. Burada arınma ile ilgili kendinizde değiştirmeniz, şifalandırmanız gereken yerleri gördüğünüz bir süreç olacak. Algı kartı ile beraber konuşamadım. Göremediğiniz şeyleri görmeye başladığınız, kendinizde güveninizin geldiği ve en çok da sezgisel olarak evet ya ben hissetmiştim dediğiniz bir süreç geliyor. Daha böyle arınmış bir şekilde görmeye başladığınız bir süreç geliyor yakın gelecekte karşınıza. Bu çok güzel bir şey. Ve barış kartıyla burada istenmeyen, rahatsız edici düşünceler, kalıplar, bunların şifalanmasından, çözülmesinden bahseder. Çok güzel geldi. Burada artık bu arınmayla beraber bazı şeyleri daha net görmeye başladığınız, güzel değerlendirebildiğiniz ve kendinize şifa verdiğiniz bir sürece doğru getirecek sizi. Çok güzel geldi. Sabretmeyle ilgili birazcık sıkıntılı durumlarınız olabilir. Bazı kişiler böyle sabredemeyebiliyor. Birazcık sınavınız bu diyebilirim. Ama karşınızdaki kişi sessiz de olsa o da bir şeyleri toparlama aşamasında olduğu için bunları yapıyor diyebiliriz. Kolektif bir açılım. Tabii ki hepsine uyumlanamayabilirsiniz. Siz uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Hoşunuza gitmeyenleri de sisteme kaynağa iade edin. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bugün için mesajlar alalım. Bugün sistem size hangi mesajları verir? Bir tane de peri mesajı alalım. Bugünkü his yüklememizde emniyette olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misinizdi? Yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Şimdi bir seçen arkadaşlarım. Öncelikle saf niyet perisi geldi. Tezahür perisi dileklerinizi akıllıca kullanmanıza yardımcı olacaktır. Kalbinizin arzusunun saf niyetle ve herkesin en yüksek hayrı için tezahür ettirin dedi. Güzel enerjilerinizi devam ettirin. Başladığın yeri boş ver, önemli olan bitirdiğin yer dedi. Bugün karşılıklı bulamamayla ilgili, yani duygularınızın karşılıklı olmadığını, işte ben onu seviyorum, ben onu istiyorum ama o beni istemiyor, o beni bıraktı tarzı düşünceleriniz varsa bunlardan arınmanız gerekiyor. Bu duyguları geride bırakın. Niyetinize odaklanın, güzelliklere odaklanın ki güzel enerjiler size gelsin. İkiyi seçen arkadaşlarım. Kehanet kartı geldi. Şu anda özellikle güçlü olan kehanet güçlerinizi kucaklayın. Kristal berraklığında mevcut durumunuzu görme yeteneğine sahipsiniz dedi.
Güzel sezgi. Genel olarak bugünün anlamı, yani daha çok böyle baskın olan mesaj sezgilerinize güvenmeniz. İnsanları kaybetmekten korkma, insanları memnun etmeye çalışırken kendini kaybetmekten kork dedi. Yanlış seçimler yapmaktan ciddi korkuyor olabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin, verdiğiniz kararların doğru olduğuna inanarak hareket edin. Üçü seçen arkadaşlarım. Işık perisi geldi. Işığın peri kraliçesi mevcut durumunuzda sevgi ve ışık saçmak ve size ışığın karanlığa nüfuz edebileceğini hatırlatmak için gelir. Keşkelerin bir ömür peşinden gelmesin dedi. Anlaşmazlık ve çatışma. Şöyle söyleyeyim, kartların hepsinde sanki negatifte olan birine tamamıyla negatif duygu düşüncede olan kolektifin hepsi böyle sanırım. Hayır, böyle değilsin. Enerjini toparla mesajı var. Anlaşmazlık ve çatışma. İşte biz anlaşamıyoruz, biz hep kavga ediyoruz ya da aradaki o negatiflikten dolayı birbirinize karşı da böyle negatif böyle kavgaların olduğu bir durum yaratıyor olabilirsiniz. Yapmayın, güzel şeylere odaklanın. Korku enerjisi var. Karşılık bulamama, değer görmemekten korkma var yine aynı şekilde. Negatiflik, öfke, kavga enerjisi var. Bunlardan arınmanız gerektiğini söylüyor peri kartları. Bugün böyle pozitifte kalmaya çalışın lütfen. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.